Herkese merhaba. Bu kanalda 21 Mart'ta 2023 Ramazan ayı münasebetiyle yapmış olduğum yayında aç mı kalacağız, oruç mu tutacağız diye sormuş ve bu oruç ayında yapmamız gereken bazı önemli hususlara dikkat çekmiştim. Bunlardan biri de susma orucuydu. Bu yayında sözünü ettiğim susma orucu nedir ondan bahsetmek istiyorum. Medyatizma başlıyor. Öncelikle şu hususun altını kalın çizgilerle çizeyim. Allah hayat düsturumuz Kur'an-ı Kerim'de ve Kur'an'ı hayatımıza nasıl aktaracağımızı gösteren, Kur'an'a göre bir hayatı nasıl yaşayacağımıza rehberlik ve örneklik eden Rasulullah ile neye nasıl inanacağımızı da, hangi ibadetleri ne şekilde yapacağımızı da açık ve net olarak beyan buyurdu. Kur'an ve sahih sünnette yer almayan bir ibadet şekli yok ve hiç kimsenin de insanlar için hakkında nas ile delil olmayan bir ibadet türü ihdas etmeye yetkisi yok. O halde ben susma orucu derken neyden bahsediyorum? Uzatmadan hemen söyleyeyim. Benim öğütlemiş olduğum susma orucu bir ibadet değil, bir tutum. Yani ben susma orucu tutalım derken yeni bir ibadet türü ihdas etmeye falan kalkışmadım. Haşa, yani bu benim haddime değil. Yapmış olduğum şey şu: dinimiz İslam'ın özünde ve aslında var olan kulluğa dair kimi tutumlar var. Hayat düsturumuz Kur'an'ın bazı hükümleri var. Hayat rehberimiz, örneğimiz ve önderimiz Resulullah'ın hadislerinde bazı öğütleri var. İşte bunları susma orucu başlığı altında icmali olarak hatırlattım. Geçen yayında bunu yaptım, şimdi de bu yayında konuya dair detayları veriyorum. Başlayalım o zaman. Allahü Teala İsra suresi 53. ayeti kerimede buyuruyor ki, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Yine Müminun suresi 3. ayette şöyle buyuruyor. Onlar o müminler ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Bir başka ayette Zümer suresi 18. ayette şöyle buyuruyor. O halde sözü dinleyip sonra da en güzelini tatbik eden kullarımı müjdele. Bu ayetlerin pek çok anlamı olabilir ama bir anlamı da şu: konuşuyorsan eğer güzel konuşacaksın. Boş ve yararsız şeyler söylemeyeceksin. Güzel sözlü olacaksın. Yani boş konuşacaksan, kötü konuşacaksan, hayır konuşmayacaksan, ifsat edici konuşacaksan, sözün güzelini, doğrusunu, iyisini, hak olanını söylemeyeceksen susacaksın. İşte tam da bu noktada Müslümanların hayat rehberi ve önderi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de yer alan bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. İşte benim susma orucu dediğim şey bu. Hayır söylemeyeceksen, Yalan söyleyeceksen, iftira edeceksen, gıybet edeceksen, dedikodu yapacaksan, hakkı ve hakikati konuşmayacaksan, hakkı gizleyeceksen, işte böyle durumlarda konuşmayacaksın, susacaksın. Nasıl ki oruç tutarken kendini yeme içmeden, hazlardan mahrum bırakıyorsun, aynen onun gibi eğer hakkı ve hayrı konuşmayacaksan kendini konuşmaktan da mahrum bırakacaksın. Şimdi bu konuda biraz daha detaya inip önce kendi nefsime, sonra da hissedar olmak isteyenlere daha açık konuşayım. İnsanlar bugün hakkında yeterli bilgi sahibi olmadıkları pek çok şey hakkında konuşuyor, atıp tutuyor. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan, hatta bilgiyi içselleştirip delile dayalı fikir bile olmadan konuşan öyle çok kişi var ki, pek çok kişi hemen her konuda ahkam kesiyor. İşte böyle hallerde susma orucu tutacaksın. Bilgi sahibi olmadığın konuda konuşmayacaksın, susacaksın. Rasulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Bu hadisi şerif dilin korunması gerektiğini öğütlüyor. Hayır olmayan sözden sakındırıyor. Ahirette hesaba, ceza ve mükafata inanan insanın öncelikle diline sahip olması gerektiğine işaret ediyor. Dili korumak için de iki yol öneriyor. Ya hayır söyleyeceksin ya da susacaksın. İşte susma orucu bu. İyilik ve hayır olduğu açıkça belli olan sözlerin dışındaki tüm sözlerden dilini korumak. Yerine göre susmak, konuşmaktan daha hayırlıysa susmayı tercih etmek. Ağız ve dil disiplini için konuşmanın hayra yol açmayacağı yerde susmak. Allahu Teala buyuruyor ki, kullarıma söyle en güzel sözü söylesinler. O halde en güzel sözü söyleyemeyeceksen, söyleyemeyeceksen susma orucu tutacaksın. Eğer iyiyi ve iyilikleri konuşmayacaksan, konuşamayacaksan, daha hayırlı bir şey konuşmayacaksan, kötüyü ve kötülükleri telaffuz etmekten kaçınacaksın. Konuştuğunda sözün en güzelini söyleyeceksin. Sonuçlarının fayda veya zarar verip vermeyeceğini hesap etmeden, önünü arkasını soruşturup incelemeden her duyduğunu ulu orta konuşmaktan sakınacaksın. Söylenmesi faydadan çok zarar getirecek olan şeyleri söylemeyeceksin. Resulullah'ın her duyduğunu nakletmesi kişiye yalan olarak yeter sözünün gereğine uyacaksın. Rasulullah Efendimiz Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai ve Muvatta'da yer alan bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Sizden herhangi bir kimse oruçlu olduğu vakit çirkin söz söylemesin, cahillik etmesin. Bir kimse onunla çarpışmaya yahut onunla sövüşmeye gelirse o ben oruçluyum desin.
İşte susma orucu herhangi bir insan ile konuşmama, dünya kelamı söylememe değildir. Susma orucu için dilini dedikodudan, gıybetten, yalandan, iftiradan, kötü ve çirkin her türlü sözden, mala yaniden muhafaza edeceksin, uzak duracaksın. Çirkin konuşmalara karşı dilini sükût orucu ile susturacaksın. Bedene oruç tuttururken dili de çirkin sözler söylemekten muhafaza edeceksin. Sövüp saymayacaksın. Kaba ve çirkin söz söylemeyeceksin. Konuştuğuna boş laf etmeyeceksin. Susma orucu tutacaksın ya, onun için Allah'tan başkası adına ve uğruna yapılan söylemlere, sözlere, konuşmalara katılmayacaksın, ortak olmayacaksın. Bidatları ihya edici sözler söylemeyeceksin. Küfür içerikli sözleri hiçbir şekilde ve hiçbir gerekçeyle tekrar etmeyeceksin. Dili gaflet sözlerinden, küfürden, kaba ve çirkin kelimelerden arındıracaksın. Bu tür konuşmaların yapıldığı ortamlardan uzaklaşacak ve uzak duracaksın. Söylediğin hakikatler anlaşılmayacaksa, ilahi gerçeklerle alay edilecekse, böyle ortamlarda sözlerini ölçüp biçerek, tartıp hesap ederek, tasarruf ederek kullanacak ve hiç söylemeyeceksin. Müslümanlar arasında bir ihtilaf, anlaşmazlık çıktığında da anlaşmazlığa taraf olmayıp susma orucu tutacaksın. Tarafların birinden yana olup diğerine karşı herhangi bir kat'i bilgiye ve deliliyle dayanmadan saldırmayacaksın, sataşmayacaksın, küfretmeyeceksin, hakaret etmeyeceksin, kötü söz söylemeyeceksin, iftira atmayacaksın, gıybetini etmeyeceksin, alay etmeyeceksin, dalga geçmeyeceksin. Herhangi bir Müslüman hakkında onun hoşlanmayacağı bir sözü söylemeyeceksin. Dediklerin doğru olsa bile eğer hoşlanmayacaksa konuşmayacaksın. Müslümanlar arasında laf getirip götürmeyeceksin, dedikodu yapmayacaksın. Ara bozucu sözler söylemeyeceksin. Susma orucu tutacaksın. Böylece Müslümanları birbirine takacak ve aralarında husumet oluşturacak sözler sarf etmiş olmayacaksın. Susma orucu tutuyorsan eğer insanların 5 temel emniyetini, can emniyetini, mal emniyetini, akıl emniyetini, din emniyetini ve nesil emniyetini, ırz ve namuslarını hedef alan, zarar veren konuşmaları yapmayacaksın. Edep dışı sözler söylemeyecek, ahlaka aykırı ifadeler kullanmayacaksın. İnsanları arkalarından çekiştirmeyeceksin. Yüzlerine karşı veya arkalarından kötü söz söylemeyecek ve zarar verici, itibarını düşürücü kulp takmayacaksın. Yüzüne karşı söyleyemeyeceğin sözleri arkalarından etmeyeceksin. Hiç kimseye iftira atmayacaksın. Bir kimsede olmayan bir şeyi ona izafe ederek aleyhinde konuşmayacaksın.
Susma orucu tutmak için elfaz-ı küfür sözleri söylemeyeceksin. Dine ait gerçekleri hafifseyen, şakaya veya alaya alan laflar etmeyeceksin. Allah'ın hükümlerini, hudutlarını, emir ve yasaklarını hafife ya da alaya alan, önemsemeyen, şaka konusu yapan, küçümseyen, red ve inkar niteliği taşıyan veya ima eden sözler söylemeyeceksin. Allah'ın kullarını küçük gören ve gösteren laflar etmeyeceksin. Allah'ın helal kıldıklarını haram demeyeceksin. Haram kıldıklarını helal diye tanımlamayacaksın. Allah hakkında yalan söylemeyeceksin. Allah hakkında yalan uyduranların sözlerini hoş karşılamayacaksın. Allah'a, Resulüne ve ilahi hükümlere asılsız şeyler isnat etmeyecek, Allah'ın adına doğru olmayan hükümler üretmeyecek, üretenleri de normal görmeyeceksin. Susma orucu tutacak ve hiçbir zaman yalan söylemeyeceksin. İnsanları kandırmayacaksın. Aldatıcı sözler etmeyeceksin. Doğru olmayan hiçbir söz söylemeyeceksin. Hiçbir konuda gerçeğe aykırı haber veya bilgi vermeyeceksin. Yalan yere yemin etmeyeceksin. Ancak susma orucu konuşmak gerektiği zaman susmak değildir. Bunu da bileceksin. Ya hakkı ve hayrı söyleyecek ya da susacaksın. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.